Herkese yağmurlu bir günden günaydın. Saatlerimiz 11.30. Ve ben video başlatmak istedim. Neden? Çünkü bugün misafirlerimiz var. Annemler ve kayınvalidemler bize geliyorlar. Birlikte akşam yemeği yiyeceğiz ve akşam yemeği menüsü hazırlayacağım. Bu anlarıma da siz eşlik edin istedim. Neler yapacağız? Hemen şöyle bir sayalım. Mercimek çorbası yapmayı planlıyorum. Buzluktan geceden kıyma çıkartmıştım. Pide içi hazırlarız diye. Pide yaptırırız diye düşünmüştüm. Salata yaparız işte vesaire vesaire şeyler koyarız. Birlikte güzel bir gün geçirmek istedik. O yüzden bugünüme de siz eşlik edin istedim. Umarım beğenerek izlersiniz.
Şöyle zeytinyağı koyuyorum. Bolca. Ben mercimeği sadece yapıyorum. İçine öyle patates, soğan ekstra bir şey koymuyorum. Unu unla ve güzelce kavuruyorum kıvam alsın diye. Kavurduktan sonra da su ekliyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Burada 1,5-2 su bardağına yakın mercimeğim var. Bu kadar çok olduğuna bakmayın. Ben şey yaparak kullanıyorum. Önceden bir yarım saat kadar ılık suyla ıslatıyorum ki çabuk pişsin diye. O yüzden böyle kabarıyorlar, çok gözüküyorlar ama 1,5-2 su bardağı kadar bir mercimek var. Çünkü biraz kalabalığız akşam, o yüzden fazla yapmak istedim. Ha, kalırsa da ekstra sorun değil, yarın yeriz. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar un ilave edeceğim. Güzelce unun bir kokusunu çıkana kadar kavuracağım. Şöyle güzelce unumu kavurdum. Şimdi de mercimekleri ilave ediyorum. Şimdi şöyle bir kavuruyorum. Altını kıstım. Şöyle suyunu da ilave ediyorum. Tabii döküyorum da aynı zamanda. Neyse, olsun. Bak şurada kalan mercimekler var, bir türlü inmiyor aşağı. Neyse, ekstra ilave edersek o zaman koyarız. Şöyle oldular. Şimdi 3-4 parça da et suyu ilave ediyorum. Tuzunu da şöyle bir ekleyip karıştırıp Ağzını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Sırada da ben hemen bulaşık makinesini boşaltmaya girişiyorum. Şimdi elimde yıkamış olduğum birkaç parça bulaşık vardı. Onları da kurulayıp yerleştireceğim ve sonra hemen hızlıca bir anne keki yapacağım. Oralarda tekrar açarım kamerayı. Evet, şimdi ortalığı toparladım ve geldim kek yapmaya. Burada malzemelerim var. 3 tane yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 2,5 su bardağı kadar un, kabartma tozu ve vanilya kullanıyorum. Ve ben birazcık da üzüm koymak istedim içine, kuru üzüm. Böyle bir kek yapacağım. Ben şu el çırpıcısıyla çırpıyorum. Mikser kullanmıyorum. Öyle başlayalım kekimizi yapmaya. Şey dedim, bununla yapıyorum hani güzel kabarıyor, bir de güzel kabarmıyormuş falan ama gerçekten kabarıyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yumurtayı önceden bir çırpıyorum ve bir çimdik de tuz atıyorum içine ki kekimiz hiçbir zaman yumurta kokmasın. İşte çırpıcımıza 8 işaretini yapıyorsa eğer hamurumuzun kıvamı, kek hamurumuz olmuş demektir. Tam bir tane 8 çıkıyor bakın. Tamam. Şimdi de ben ekstra ceviz de ilave etmek istedim. Ceviz ve kuru üzüm ilave edeceğim. Bu kabımı da yağlayıp hemen içine koyuyorum. Kekimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığım 180 derece fırına koyuyorum. Şimdi kek pişerken hemen ben de o sırada çorbayı blenderdan geçiriyorum.
Çorbamızın kıvamı bu şekilde. Şimdi böyle birazcık tuz atıp birkaç taşım daha kaynatıp tam bir kıvam almasını istiyorum ki zaten akşama kadar biraz bekleyeceği için o zaman da kıvam alacak. Çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi biraz soğuduktan sonra ters çevireceğim. Evet, şimdi soğuyan kekimizi kalıptan şöyle bir ters çeviriyorum. Ve çıktı. Çok güzel. Hemen size göstereyim. Çok güzel bir şekilde de pişmiş. Kalıpta sadece yağlamıştım. Ve çok güzel bir şekilde çıktı. Bu kabımı da çeyiz zamanı BİM'den almıştım. Çok güzel. Böyle tutun. İstediğiniz her yere götürebilirsiniz. Evet, şimdi kekimizi servis etmeye geçelim. Kayınvalidemler de geldi zaten. Çay da demledim. Hemen çayın yanına kekimizi servis edelim. Bakalım nasıl olmuş, sonrasında paylaşacağım sizinle tadını.
Evet, şimdi pidenin için hazırlamaya geçtim. 3-4 tane kuru soğan var. 7-8 kadar da domates dilimledim. 5-6 tane de yeşil biber, yarım demet maydanoz, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, kimyon ve tuz. Kırmızı pul biber var. Şimdi hepsini robottan geçirip şuradaki kabın içine alacağım. Şimdi yarım su bardağı sıvı yağ ve baharatlarını ekleyip kıymayı da ekleyip güzelce elimle yoğuracağım. Ha bir de domates salçası 2 yemek kaşığı kadar. Salçasını ekledim. 1,5-2 yemek kaşığı kadar. Yarım su bardağından birazcık fazla da sıvı yağ ekledim. Şimdi kimyon, karabiber, pul biber ve tuz. Şimdi şöyle kocaları kaldı. Güzel oldu. Şöyle başka bir kaba aldım pideciye gitmesi için ağzını streçleyip götüreceğim. Şimdi ben her şeyi hazırladım. Pidenin içinde hazırladım. Çorbayı da hazırladım. Her şeyi hazırladım. Bir tek salata kaldı. Evde marul kalmamış. O yüzden Mehmet gelirken marul getirecek. Şimdi ben masayı hazırlamaya geçeyim. Masayı hazırlayalım. Mehmet geldiğinde salatayı da yaparız. Sonrasında da annemler de geldiğinde hep beraber yeriz.
Evet, soframızı da bu şekilde hazırladım. Bu tabaklarımı çok seviyorum. Porland'ın bir tabağı bunlar. Forest diye geçiyor. Kaşık, çatal, bıçaklarım da Emsa'nın. Bunları da, bu kaseleri de annem çeyiz zamanında bizim burada bir yerel market var. Oradan almıştı, Pehlivanoğlu diye. Şu ortadaki kaseler de onun takımı. Bardaklarımı da çeyiz zamanı yine BİM'den almıştım. Sofrayı böyle çok şık buluyorum. Çorbamın tam olarak çorbanın son kıvamı bu şekilde. Durdukça zaten koyulaşıyor. Tam içme kıvamına gelmiş. Ekstradan hiçbir su falan eklemeyeceğim. Birazcık ısıtıp servis edeceğim. Salatamı da bu şekilde hazırladım ve pideler geldiğinde sosunu döküp onu da servis edeceğim. Marul, havuç, taze soğan ve dereotu doğradım birazcık. Çok lezzetli oluyor. Sosunda da bir tane limon, 2 tatlı kaşığına yakın nar ekşisi, zeytinyağı ve tuz var. Sofrayı hazırladık. Son hali bu şekilde. Bize afiyet olsun.
Herkese selam. Misafirlerimiz gittiler. Ben ortalığı toparladım. Evi eski düzenine geri getirdim. Pijamalarımı giydim. Artık yüzümü yıkayıp uyuyacağım. Bu videoyu da burada kapatmak istedim. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.